Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü, Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri tarafından gerçekleştirilen bombalı terör saldırısı tatbikatı gerçeği aratmadı. Senaryo gereği ölü ve yaralı yakını rolüne kendini fazla kaptırıp sinir krizi geçiren vatandaşlar, sağlık çalışanlarına ve polis ekiplerine zor anlar yaşattı.
Ölüm korkusu geliyor. Öyle bir çok ürperticiydi. Buraya geldik, tabutun içine falan da koydular. Hani orada torbanın içindeydim de hani bayağı bir ürperticiydi. Ölüm korkusu geliyor insana.
Olayın içindeymişim gibi kendimi hissetmeye çalıştım. Gerekeni yaptım, hani o anı kafamda canlandırdım. Hani böyle olmasını hissettim.
Herhangi bir gerçek bir olay olduğunda yaşatabilecek sahanın dinamiğini e, kurabilmek adına burada bu tatbikatı gerçekleştirmiş bulunduk. yirmi beş tane yaralı, beşi eks dediğimiz e, rahmetli vardı. Olaylara hızlı ve güvenli bir şekilde e, müdahaleleri gösterebilmek açısından sahanın pratikliğini kazandırmak adına yapılan eylemlerdir bunların hepsi.